Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. 2024 TYT kampına Karekök Yayınları TYT 1. kitabıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Basamakların sayıların büyüklüğüne ve küçüklüğüne etkisini bilir ve uygun şartlarda en büyük ya da en küçük sayıyı oluşturur. Yani A, B, C, D, E gibi bir sayım var benim. Deseler ki bana bu sayıyı maksimum büyütmek istiyorum ve sadece bir basamağı 2 arttıracaksın. Ya tabii ki 10 binler basamağını 2 arttırırım. Ya gidip de ben niye E'yi 2 arttırayım? B'yi neden 2 arttırayım? Ben burayı 2 arttırırsam sayı 20.000 artıyor. Bu köşe taşının amacı bu. Bu kazanımı bize elde ettiriyor. Direkt sorularda göreceksiniz zaten. A2 3C, 3BC1, BC A4. ABC birbirinden ve sıfırdan farklı rakamlardır. Şimdi burası önemli. ABC 0 olmayacak, birbirinden farklı olacak ama mesela şu sayılardan farklı dememiş. Yani ben A'ya 1, B'ye 2, C'ye 1 verebilirim. 0 veremem ve birbirinden farklı olacak sadece ABC. Buna göre verilen toplama işleminin sonucu en az kaçtır diyor. En az olabilmesi için benim şu binler basamağındaki sayılara en ufak sayılar vermem lazım. Sıfırı veremediğim için benim kullanacağım sayılar ve 3 tane harf olduğu için ya 1'i ya 2'yi ya 3'ü kullanacağım. Yani bunun için de profesör olmaya gerek yok bunu anlamak için. Gidip de en az dediği için ben niye 9'u kullanayım? Neden 8'i kullanayım? Ben elimdeki kümede en küçükleri seçmem lazım. Ama bu 1'i, 2'yi, 3'ü kime vereceksin? Şimdi buradan başlayacağız öncelikle binler basamağından. Ya A1 olacak ya da B1. Ama hangisi olacak? Bakıyoruz. A'ya 1 versek B'ye 2 veriyoruz. Bakın yüzler basamağında burada da B var. Burada da B'ye 2 verirsin. Sayı büyür. Ben en az istiyorum. A burada onlar basamağında olduğu için ben A'ya 2 veriyorum.
Eğer ki B'ye 2 verirsen burada yüzler basamağındaki sayıyı arttırmış oluyorsun. Ben B'ye de 1 veriyorum. B'ye 1 verdim. C'ye de mecburen 3 kaldı. 3 kaldı. A'ya ne vermiştik? A'ya da 2 vermiştik. C'ye kaç vermiştik? 3 vermiştik. 3, 1 daha 4, 4 daha 8. 3, 3 daha 6, 2 daha 8. 2, 1 daha 3, 3 daha 6. 2, 3, 1 daha 6688 sayısını elde ettik. Buradaki önemli husus, burada hangi sayıya 1'i ve 2'yi vereceğini buradaki yüzler basamağındaki ortak harf belli ediyor. Onu çözersen sıkıntı yok. AB ve BA iki basamaklı sayılar olmak üzere AB artı BA toplamı en çok kaç olur diyor. Herhangi bir şart vermemiş. Yani A ile B için işte sıfırdan farklı dememiş. Gerçi sıfırdan farklı olması lazım, yoksa iki basamaklı olmaz. Ama mesela sayılar farklı dememiş. Ya direkt o zaman 99 ile 99'u toplasana. En çok kaç olur diyor. 9, 9 daha 18 elde var 1. 198. Şöyle bir husus da var. AB artı BA. Biz bunu artık 11 çarpı A artı B yazıldığını öğrenmemiz lazım. Buradaki hangi sayı 11'e bölünüyor? Sadece E seçeneği. Nasıl anlıyorum bunu? Sağındaki ve solundaki sayıları topluyorum. Ortadaki sayıyı veriyorsa 11'e bölünür. Topluyorum, vermiyor. Topluyorum, vermiyor. Topluyorum, vermiyor. Topluyorum, vermiyor. 1 ile 8'i topluyorum. Bana geldi. 9'u verdi. O da ince bir not olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6 rakamları birer kez kullanılarak, burası önemli, birer kez yazılabilecek 3 basamaklı 2 farklı sayının toplamı en az kaçtır diyor. Biz 2 tane 3 basamaklı sayı yazacağız. Bunları toplayacağız. Toplamı minimum istiyor. Rakamlarım bunlar. Burada yapılan en büyük hata şu oluyor. A diyor en küçük istiyor ya diyor. Ben buraya 123 yazayım diyor. Ya niye buraya 123 yazıyorsun? Buranın bir de yüzler basamağı var diğer sayının. Sen bütün küçük sayıları kullandın. Burada önce küçükleri kullanacağız. Küçükleri kullana kullana gideceğiz. Örneğin ben birinci sayıya 1 dersem yüzler basamağına, ikinci sayının yüzler basamağına 2 demem lazım. Bu şekil ilerleyeceksin. Bu kadar basit. 5, 6 daha 11 elde var 1, 4, 4 daha 8, 1, 2 daha 3, 381. A seçeneği.
Şerit şeklindeki kağıdın üzerine aşağıdaki gibi 10 rakam yazılıyor. Bu çok güzel bir soru. <clears throat> Yani gerçekten 10 numara hazırlanmış bir soru. Biz bu soruya bir hatta 4 tane yıldız atalım. Çok güzel bir soru. Eleyici bir soru. Bu soruda çoğu kişi elenir. Şimdi 10 tane rakam yazılıymış burada. Bu bir şeritmiş. Biz bu şeridi 3 parçaya ayıracakmışız. Parçalardaki rakamların oluşturduğu 3 doğal sayının toplamı en az olduğuna göre toplamın onlar basamağındaki rakamı kaçtır diyor. Ben bunu 3'e böleceksem şimdi gidip de mesela tık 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 böldün ya. Şuna bak, 459 bin bir sayı elde ettin. 459.237. Böyle sen en az elde edemezsin. Basamaklar böyle birbirine eşit olması lazım. Burada 10 sayı var. O zaman diyorum ki bir 4 basamaklı sayı elde ederim buradan. Bir 3 basamaklı. Bir tane daha 3 basamaklı elde edersem 10 sayıyı bölmüş olacağım. O zaman 2 tane 3 basamaklı olacak, bir tane 4 basamaklı. Burada benim dikkatimi çeken 2. 4 basamaklı sayı elde edeceğim ya. Mesela şunu elde etsem 4592 örneğin şuradan bölsem. Şuradan bölsem 5000'li bir şey. Ben diyorum ki 4 basamaklı sayıyı şununla elde edeyim. Artık bir farklı kalem kullanacağım. O zaman benim bölme işlemim şu şekil olacak. Buradan bunu böleceğim. Bunun 4 basamaklı olmasını istiyorum. Çünkü mecburen bir tane 4 basamaklı olmak zorunda. Bunu da böyle bölersek en azı elde etmiş oluruz. Burada şimdi yapacağımız işlem bir toplama işlemi. 2376, 459, 810. Bu soruda yapılan en büyük hatalardan biri de toplamın onlar basamağı diyor ya. Hiç bunu yazmıyor öğrenci. Aa diyor, onlar basamağını soruyor ya diyor. 5, 7 daha 12, 1 daha 13. Allah Allah diyor. Şıklarda da yok falan. Böyle toplamayı yapacaksın. Çünkü birler basamağında da buraya bir sayı gelecek. 6, 9 daha 15 elde var 1. 1'i 7'ye verdik 8 oldu. 8, 5 daha 13, 1 daha 14. Elde var 1. Buradan sonrası yapmaya gerek var mı? Bana onlar basamağını soruyordu. Sen bu işlemden eminsen gerisini ilerletme. Bu da güzel bir soru. Diğeri 4 yıldızdı.
Ya buna da 2 yıldız verelim. Çünkü daha kolay bir soru. Aşağıda 3 satırı ve 3 sütunu bulunan bir tablo verilmiş. Bu tablodaki herhangi bir satır, sütun veya köşegendeki rakamlar sağdan sola, soldan sağa, yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya, çapraz aşağı, çapraz yukarı yazılarak 3 basamaklı sayılar oluşturulabiliyor. Örneğin ikinci satırın, şu satır, oluşturabileceği sayılar diyor. Ya buradan sağdan, soldan sağa 654 ya da soldan sağa, sağdan sola pardon 456. Oluşturulabilecek sayıların en büyüğü ve en küçüğünü soruyor bize. Aradaki farkı soruyor. En büyüğü ben elde etmek istiyorsam ya 9'u kullanacaksın. Başka yapacağım bir şey yok. Ama bu 9'u sen yukarı mı hareket ettireceksin, çapraz mı, sola mı? Önemli olan bu soruda. 9'u yukarı hareket ettirirsen 941, 952, 978 mecburen sola hareket ettirmen lazım. Yani benim A sayım 978. Gelelim B sayısına. En küçük istiyorsa da 1'i hareket ettireceksin. Ve hangi en küçük sayıya gidiyorsa oraya doğru. Bak 3'e doğru gidiyor, 5'e doğru, 4'e doğru. Sen bunu 3'e doğru götür. 132. Bunları çıkar diyor. 8'den 2 çıktı 6, 7'den 3 çıktı 4, 9'dan 1 çıktı 8, 846. Güzel bir 2 yıldızlık bir soruydu. Çarpanları ayrılmış şekilde verilen bir sayının basamak sayısını bulur diyor. Yani bu şekil üslü şekilde verilen. Burada 10 üzeri n'leri elde et. Bu şekil bir şey hesaplayamazsın. Şimdi 25 üzeri 6 diyor. Ya 25'i 6 kere birbiriyle çarpacağız mı bulabilmek için? Yani matematik zaten senden öyle bir şey istemez. Olabildiğince şunları çarpanlarına ayır. Asal çarpanlarını. Şimdi tabii burada bir üslü kural vermemiz lazım. Üslü sayılarla alakalı. Mesela 6'nın karesi. 6'yı ben 2 çarpı 3 diye yazarım. Bunu da dağıtırım daha sonra üstüne. 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi diye. Yapalım o zaman. 6'nın karesi 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi. 8'in küpü, yine bir kural vereceğiz. 8 2'nin küpüdür. Üssün üssü alınırken üstler çarpılır. Burada 2 üzeri 9'dur. Burada biraz üslü sayı bilgin olması lazım. Yoksa bu tür soruları yapamazsın. 25 5'in karesi bir de üzerinde 6 var. 5 üzeri 12 eşittir dedik. Onları nasıl elde edersin? Örneğin şöyle bir örnek vereyim burada. 2 üzeri 10 çarpı 5 üzeri 10. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. 10 üzeri 10'u elde edersin. Bununla alakasız bir örnek. Sadece ben üslü sayılarda üstler aynıysa tabanlar çarpılır kuralını verdim. Şimdi burada tabi çarpım durumunda üstlerin toplanma olayı da var. İkiler var burada. 2'nin karesi 2 üzeri 9. 2 üzeri 11 yapar. 3'ün karesine dokunma. 5 üzeri 12 eşittir. Ya şimdi 2 üzeri 11 var. 5 üzeri 12 var. Keşke 2 üzeri 12 olsaydı burada. Ama yok. O zaman keşke diyorum 5 üzeri 11 olsa. Buradan bir 5 çal. Buradan bir 5 çalarsak nasıl olur? 3'ün karesine de 9 diyelim isterseniz. 5'i çal. Bu şekil olur. Daha sonra şu 9 ile 5'i çarp 45 çarpı. Tabanlar üstler aynıysa tabanlar çarpılırdı. 10 üzeri 11. Dışarıda da havai fişek atıyorlar düğün salonundan. Neyse, hayırlı uğurlu olsun diyelim evlenenlere. Şimdi 10 üzeri 11 ne demek? 11 tane 0. Kimin yanına? 45'in yanına. 45'in yanına 11 tane 0. 11 0 burada. 2 sayı da burada. Sayımız 13 basamaklıdır. Aynı mantık, olabildiğince küçük çarpanlarına ayıracağız. Asal çarpanlarına. 32 2 üzeri 5'tir. Üzeri 3 çarpı 125'te 5 üzeri 3'tür. Üssü 5. 3 kere 5 15. 3 kere 5 15. Üstler aynı. Tabanlar çarpılır. 10 üzeri 15'ten 15 basamaklı dedin. Gitti. Artı bir net. Eğer ki bu 10 üzeri 15'in yanında bir sayı yoksa 1 var. Onu da düşüneceksin. 16 basamaklı diyeceksin. <clears throat> 8 üzeri 4. Adım adım yapalım. 8'i ben 2'nin küpü şeklinde yazıyorum. Çarpı. Bu 10'a dokunayım mı şimdilik? Onu da parçalayayım. 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3 çarpı 25'i de ben 5'in karesi olarak yazayım. Bir de üstünde 5 var. 3 kere 4 12 çarpı 2'nin küpü çarpı 5'in küpü çarpı 5 üzeri 10 eşittir. Şimdi burada ikiler aynı. 2 üzeri 12 çarpı 2 üzeri 3 üstler toplanır. 2 üzeri 15 çarpı 5 üzeri 3 5 üzeri 10'dan 5 üzeri 13 geldi.
Ne diyorduk? Büyüğü parçala. Çünkü buna bir şey katamazsın. Katarsan altına bir de bölme yapmak zorundasın. Bu sefer basamak sayısını bulamazsın. Ben şu 2 üzeri 15'ten 2 tane 2'yi çalıyorum. Nasıl çalıyorum? 2'nin karesi çarpı 2 üzeri 13 yazıyorum. Hop 5 üzeri 13 geldi. 2'nin karesi 4. 2 üzeri 13 ile 5 üzeri 13'ün çarpımı da 10 üzeri 13'tür. Buradan 13 0 geldi. Bir de burada 4'ümüz var. 14 basamaklı. Yine burada üslü sayı bilgisi olması lazım. Yani ortak parantezi alacağız. Bakın 20'nin karesi, 40'ın karesi, 100'ün karesi. Ben bunları bak şöyle yazmak istiyorum. 20'nin karesine dokunma. 40'ın karesi demek 2'nin karesi çarpı 20'nin karesi demektir. Neden? Üstler aynıysa tabanlar çarpılırdı. Artı 100'ün karesi demek 5'in karesi çarpı 20'nin karesi demek. Mantık bu. 50'nin karesine burada dokunma. 100'ün karesi demek 2'nin karesi çarpı 50'nin karesi artı burada bir saniye, bir saniye. Doğru, evet. 250 de 5'in karesiyle 50'nin karesinin çarpımıdır. Burada burayı 20'nin karesi parantezine alırsan burada 1 kalır. Burada 2'nin karesinden 4 kalır. Burada 5 üzeri 2'den 25 kalır. Çarpı. Burada 50'nin karesi parantezini al. Burada 1 kaldı. Burada 4 kaldı. Burada da 25. Aynı sayılar. Ne demiştik biz? Üstler aynıysa burada hepsinin çarpma işlemi var yanında. İstediğinle istediğini çarpabilirsin. Üstler aynıysa tabanlar ne oluyordu? Çarpılıyordu. 2 kere 5 10. Ama bir de 2 0 geldi buradan. 1000'in karesi çarpı 1 4 daha 5, 5 daha 30. Burada 30, burada 30. Burayı da 30 çarpı 30 yazalım. Şu 1000'i ben 10 üzeri 3 olarak yazmak istiyorum. Çarpı 3'ü de 3 çarpı 10. Bunu da 3 çarpı 10 olarak yazmak istiyorum. Buradan 10 üzeri 6 geldi. 3 kere 3 9. 10 çarpı 10'dan 10'un karesi geldi. Tabanlar aynısı, üstler toplanırdı. 9'u başa yaz. 10 üzeri 8. 8 tane 0 buradan. Bir de 9'umuz var burada. 9 basamaklı. Dördüncü ve herhalde basamak kavramının konu anlatım kısmının son sorusu. Bundan sonra artık tarama testine geçiyoruz. Daha sonra da endemik yayınlarının sorularını çözeceğiz.
80 çarpı 2 üzeri n çarpı 5 üzeri 10 sayısı 12 basamaklı ise n'in alabileceği doğal sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Hiçbir şey bilmiyorum. Benim bildiğim tek şey bu tip sorularda en ufak asal çarpanlarını ayırmak. O zaman ayır. Ama bu tip sorularda böyle 2 ile 5'i çok kullan. Mesela 80'i direkt 16 çarpı 5 olduğunu bilmen lazım. Çarpı 2 üzeri n çarpı 5 üzeri 10 eşittir. 16 2 üzeri 4'tür. Komşu geldi herhalde, zil çalıyor. Neyse annemiz bakar. 2 üzeri n çarpı 5 üzeri 10 eşittir. Ne yapıyorduk burada? Tabanlar aynı, üstler toplanır. 2 üzeri 4 artı n çarpı burada bir 1 varsa 5 üzeri 11. 12 basamaklı diyor. He, o zaman şöyle yapalım. Ben şu 4 artı n'e mesela 12'ye eşitlesem şöyle bir şey çıkacak karşıma. Bu 2'den de bir tane çalayım. 2 çarpı 2 üzeri 11 çarpı 5 üzeri 11'den hop 12 basamak elde ettik. Neden? 2 çarpı 10 üzeri 11'den. Demek ki n sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. N buradan 8 olabilir bir tane. Peki başka ne elde edebilirsin? Ya 4 artı n 13'e eşit olsa o zaman ne oluyor? 2 üzeri 13 çarpı 5 üzeri 11. Buradan 2 tane 2 çal. Yani 2 üzeri 2'den 4'ü çal. 5 üzeri 11 çarpı 2 üzeri 11'den 4 çarpı 10 üzeri 11 elde ettin. Yine 12 basamaklı. O zaman buradan n'imiz 9 geldi. Peki 4 artı n 10, kaç dedik? 12 dedik, 13 dedik. 14 olabilir mi? Yani 2 üzeri 14 çarpı 5 üzeri 11. 3 tane 2 çal buradan. O zaman 8 yapar. Yine oldu. Ne demiştik? 4 artı n eşittir 14'ten. Buradan da n'imiz 10 çıktı. Acaba 15 olabilir mi? 15 olamaz. 15 olursa artık burası 16 oluyor. Sayımız 13 basamaklı oluyor. N'in alacağı değerler toplamı 10, 19, 20. Kaç yaptı? 27 yaptı. Bir saniye. Burada başka bir değer verebilir miyiz? Ona bakıyorum. Tabii. 4 artı n 11 de olabilir. N buradan kaç geldi? 7 geldi. 10, 17. Açıklayacağım nasıl 11 geldiğini. 10, 17, 25, 34. Neden 11'i gözden kaçırdık? 2 üzeri 11 çarpı 5 üzeri 11'i gözden kaçırdık. Bu da 10 üzeri 11'dir. Bu da 12 basamaklıdır. Bunu gözden kaçırdık.
Basamak kavramı konu anlatımı bu dersle bitmiş bulunmakta. Karekök Yayınları tarama testiyle bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.